Sabahın ilk ışıkları ruhunun derinliklerine süzülürken, hayat seni bir kez daha seçim yapmaya çağırıyor. Gözlerin henüz yeni açılmışken ve dünya uykudan uyanıyorken, bu anlar sıradan bir günün başlangıcı olmaktan çok daha fazlasıdır. Başarıyı arzulayanların, sıradanlıktan sıyrılanların, kendi kaderini yazmaya cesaret edenlerin zamanı bu anlardan doğar. İşte burada başlar değişim. Sessiz bir kararlılıkla, hiçbir söz söylemeden, sadece varlığının gücüyle harekete geçmek. İşte gerçek başarı burada saklıdır. Bir sabah uyanırsın ve artık aynı insan olmadığını hissedersin. Değişimin bir gecede gelmeyeceğini bilirsin. Ancak her sabah küçük bir adım atarak o büyük değişimi çağırabileceğini de anlarsın. İşte bu sabah, bu an senin için bir dönüm noktasıdır. Ama önce sessizliği öğrenmelisin. Sessizlikte erdem saklıdır. Çünkü sadece sessizlikte kendini duyabilirsin. Gizemli bir güçle hayatındaki sorunların sana bir şey öğretmek için geldiğini fark edersin. Her bir engel seni daha güçlü birine dönüştürmek için oradadır. Sorunlarına bak, onları anlamaya çalış ve onlardan öğren. Çünkü hayatın öğretisi burada başlar. Her mücadele içinde saklı bir cevher taşır. Ve sen bu cevherleri ortaya çıkarmak için buradasın. Eğer bir şeyi gerçekten istiyorsan, onun zaten sana ait olduğunu bilmelisin. İçinde bu inancı taşı. Ancak aynı zamanda o şeyi istemekten vazgeçmiş gibi davran. Evrenin seni izlediğini unutma. İsteğinin peşinde koşarken göstereceğin sabırsızlık arzunu senden uzaklaştırabilir. Ancak vazgeçmiş gibi göründüğünde onun aslında seni aradığını göreceksin. Bu bir paradoks gibi görünse de hayatın en büyük sırlarından biridir. Unutma, her gün yeniden başlama şansına sahipsin. Başarılı insanlar her sabah kendileriyle baş başa kalır, zihinlerini toparlar ve güne bir ritüelle başlar. Bu ritüel sadece fiziksel bir eylem değildir. Ruhunla bağ kurmanın, kendini hatırlamanın ve hedeflerini yeniden gözden geçirmenin bir yoludur. Bu ritüel seni daha farkında, daha güçlü ve daha hazır hale getirir. Hayatın kaotik bir dans gibi göründüğü anlarda bile sakin kalmayı öğren. Sakinlik, zorlukları aşmanın anahtarıdır. Kendini kontrol edebildiğin an dünyayı kontrol edebilirsin. Ve unutma, bu dünyadaki en büyük zaferler en büyük sessizliklerde kazanılmıştır. Hayatın karşına çıkan fırsatlarla şekillenir. Ancak bu fırsatları görmek için zihninin berrak olması gerekir. Sabahları zihnini berraklaştıran bir alışkanlık edin. Belki bir yürüyüş, belki bir meditasyon, Ama ne olursa olsun her sabah kendine şu soruyu sor. Bugün kim olmak istiyorum? Bu sorunun cevabı seni hayal ettiğin geleceğe götürecek yol haritasıdır. Başarı sadece çok çalışmakla değil, doğru zamanda doğru adımı atmakla gelir. Ancak bu doğru adımları atabilmek için sessizliğe ve dinginliğe ihtiyacın var. Çünkü doğru cevaplar sessizliğin içinden yükselir. Ve sen o cevapları dinlemeye hazır olmalısın. Hayatının sana öğrettiği dersleri öğrenmeden ilerleyemezsin. Her hata, her kayıp ve her mücadele seni büyütmek içindir. Bu dersleri görmezden gelirsen aynı sorunlarla tekrar tekrar karşılaşırsın. Ama bir kez bu dersleri öğrenirsen hayatın bir daha eskisi gibi olmayacaktır. Ve unutma, bu bir yolculuk. Başarı bir varış noktası değil, bir süreçtir. Her gün bu süreçte ilerlemek için bir fırsat. Her sabah kendi gücüne uyan ve bu dünyaya bırakacağın iz için çalış. Çünkü bu hayat senin ve onu nasıl yaşayacağın tamamen senin ellerinde. Bazen hayat bir bilmecenin ta kendisidir. Her anıyla sana bir şey anlatmaya çalışır. Fakat bu mesajları duymak için durup dinlemen gerekir. O yoğun koşturmacanın içinde ruhunun sesini duyabilmek bir sanattır. Günlük hayatın gürültüsünde kaybolmak kolaydır. Oysa sessizliğe çekildiğinde fark edersin ki tüm cevaplar zaten içindedir. Sessizlik yalnızca dışarıdaki seslerin eksikliği değil, zihnindeki karmaşayı da susturabilmektir. Bu erdeme ulaştığında hayatın seni nerede beklediğini göreceksin. Bir şeyleri kontrol etmeye çalışmaktan vazgeç. Hayat, kum saatindeki kum taneleri gibi akar. Ne kadar sıkı tutmaya çalışırsan, o kadar hızlı kayıp gider. Gücün bıraktığında gelir. Bırakmanın içinde bir özgürlük saklıdır. Bu özgürlük seni bir mıknatıs gibi hayalini kurduğun hedeflere çeker. Bir kapının ardında neler olduğunu görmek için zorlamak yerine, onun zamanı geldiğinde kendiliğinden açılmasına izin ver. Çünkü bazı kapılar sadece hazır olduğunda açılır. Korkularınla yüzleş. Onlardan kaçmak seni yalnızca yorar ve onların seni daha çok kovalamalarına sebep olur. Korkularını gör ve kabul et. Onları kucakladığında güçlerinin büyük bir kısmını kaybederler. Unutma, bir şeyden korktuğunda o şey senin üzerinde bir güce sahiptir. Ama korkuyu tanıdığında onun gerçek olmadığını anlarsın. Korkular zihnindeki gölgelerden başka bir şey değildir. Her gün kendine şunu hatırlat. Hayatında karşılaştığın her şey seni bir sonraki seviyeye taşımak için oradadır. Hangi zorluklarla mücadele edersen et, hepsi seni büyütmek içindir. Hiçbir şey tesadüfen olmaz. Senin için hazırlanan bir yol var ve o yolda her şey bir öğretidir. Bunu anladığında hayat sana daha net bir şekilde rehberlik etmeye başlar. Duygularını yönetmeyi öğren. Öfke, korku, kıskançlık, bu duygular seni ele geçirdiğinde seni kendin olmaktan uzaklaştırır. Fakat onları izleyebilirsen güçlerinin azaldığını fark edeceksin.
Gözlerini aç ve her gün etrafındaki küçük mucizeleri fark et. Çünkü büyük başarılar o küçük mucizelerin peşinde koşarken gelir. Son olarak unutma, bu yolculuk senin. Kimse senin adına yürüyemez, kimse senin için düşemez ve kimse senin zaferlerini senin kadar hissedemez. Kendi gücünü keşfetmek, kendi hikayeni yazmak ve sessizce çalışarak dünyayı şaşırtmak senin ellerinde. Şimdi o ilk adımı at ve kendi mucizeni yarat.